SEESBROTV'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün görmüş olduğunuz gibi e, Sessiz Soygun Rehberi'nin yedinci bölümünde birlikteyiz. Shadow Raid'i One Down zorlukta yapacağız. Hemen başlayalım.
Luck has nothing.
Ee, öncelikle birkaç şey eklemem gerekiyor.
I'm
Mesela Spark değil.
good, thank.
Şunu ekleyeceğim. Loot'u.
As you the time.
Zipline ekleyeceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle şunu alacağım. Lazım olacaktır. Olacak muhtemelen.
Your thing, guys, but do it quietly.
Şu an e, Murky Water denilen bir paralı asker
It goes loud, and I'll have to
Let's make that money.
ordusunun depolarındayız. Kaçakçılık yapıyorlar onlar. Biz de ondan kaçak e, çalacağız. Şunu alayım.
Gotcha. Guard.
Evet, bu sefer güvenlik var arkadaşlar.
Stay low and quiet.
Buraya da birkaç kez ki çekmeye çalıştım.
Keep an eye out for keys you can hustle out of there. The murky water containers are your best bet. Get them open.
We're good.
You're in the lair of a beast now, gang. Better loot, but bigger risk.
Careful. Stay back.
Evet.
Gotcha.
Orada sizden dikkat etmenizi istediğim tek bir konu var. O da arkadaşlar şurası.
Those murky water containers are brought directly from the world hotspots.
Hmm. Buradan sakın direkt aşağı atlamayın, ölürsünüz.
Crack them open. They'll be your best bet for loot.
Az önceki videoyu çekmeye çalıştım. Ben buradan atlayıp öldüm. Sinir bozucu bir şey. Çünkü o kadar uğraşıyorsunuz ve şuradan atlarken ölüyorsun. Yani. Öyle. Hemen şurayı açalım. Bu arada dikkat edin, atladıktan sonra hemen koşmayın.
Picking the lock.
Burada genelde güvenlik olabiliyor. Direkt kapının önünde bekliyor. Bazen burada kokain oluyor. Şurada package oluyor. Buradan direkt üst katlara çıkabilirsiniz. Güzel bir yer. Ama dikkat edin. Çok fazla asker olduğu için bu bölümde
There's a dumpster down there.
karşınıza asker çıkması muhtemelen.
You can use it to stash some loot.
Askerleri ama e, önceden görebilirsiniz. Çünkü askerlerde şöyle bir flashlight var, el feneri. Her yerden belli ediyorlar kendilerini.
They're everywhere.
Zaten ışık ondan önce geliyor. Bekleyelim biraz dağılsınlar. Dağılır mısın? Teşekkürler sen.
We're good.
Sen daha geldi ama.
Stay low and quiet.
Bazen şurada kokain çıkıyor.
Bize şimdi levye lazım arkadaşlar. Levye ile şu kutuları açacağız ve o kutulardan da değişik lootlar çıkıyor. Mesela artifact şey, e, tarihi eser diyeyim. Bu, bazen bu açık dolapların içinden kutudan çıkıyor.
This code won't be funding any more terrorism.
Buralardan çıkabilir.
Just good old American crime.
Şu ortadaki şeyden de çıkabilir. Şurada. Ben genelde bu katta bulduğum her loot'u şu aşağı atıyorum. Ee, yanından geçtiğim adam e, güven şey işçi şefiydi. Ondan keycard çıkıyor. Az önceki gördüğünüz kasadaki para.
Used in ours. Hard to trace. Perfect.
Az önceki gördüğünüz kasadaki içindeki e, kasayı açmakta kullanılıyor. İki tane lazım. Şu kasa. Kasanın içinden de samuray zırhı çıkıyor. Bayağı değerli bir şey. Ama dört parça. O bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor.
Damn, this gold was likely from Saddam's palace.
on beş saniyede iki tane keycard koymanız gerekiyor ve eğer kasa açılsa ve askerler görürse hemen şüphelenip alarmı verebilirler. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden bayağı sıkıntılı bir şey. Ben bu görevde yapmayacağım. Çünkü yakalanmak istemiyorum. Ya kısa olan direkt böyle loot kasabilirsiniz. Daha güvenli. Tabii
Card reader with a ten second time lock?
ya sürekli heh, onu anlatıyor şu an.
They're holding some serious hardware in that vault.
on saniyeymiş bu arada. on beş saniye, on saniyeymiş. Böyle bırakmayın. Görmüyorsunuz. Ben şunu da açayım. Bu arada hepsi dolu çıkmayabilir, boş çıkıyor. O çıkanlar da oluyor. Ben şunu da atayım. Sonra geleyim şunu açayım. Boş çıktı bakın. Kamera odasına birazdan gideceğiz. Şimdi değil. Ya sırayla ilerliyorum. Neden bilmiyorum. Direkt kameralarda girebilirim. Ama önce alt kat sonra bir üst kat daha iyi geliyor. Burada çünkü loot atacak şey daha kolay bir yerim var. Üst katta bakalım adam geliyor. Gelmiş bile. O yüzden. Bu arada buradan inerken sakın direkt aşağı atlamayın, yoksa direkt ölürsünüz ve yine o kadar şey boşa gider. Arkadaşlar burada loot'u bu arada burayı aydınlatmadan da yapabilirsiniz. Şöyle mesela şöyle fırlatırsanız o karşı taraftan çıkıyor. Yani alınabilir.
We isn't that chopper on any flight plans?
Şöyle geliyor bakın.
Heh. Evet, istediğim gibi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi beşinci dakikadan sonra bir helikopter geliyor ve o helikopter e, ya fazladan asker getiriyor ya da görmüş olduğunuz gibi fazladan loot getiriyor. E, loot tabii ki de daha iyi. İşte bir de burada bir asker var. Yani askerin güvenlik var. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Buradan böyle geçerken dikkat edin, yukarıdaki şu askerler görebilir sizi. Ya da şu güvenlik. O güvenliği biraz indireceğim. Şu sırtındaki loot'u bıraktıktan sonra. Evet, şimdi ona ilgileneceğim. Şöyle atsam bence. Evet. Bu bakın bir tane kokain dört yüz altmış bin, altmış bin ediyor. Hemen şunu denize atacağım. Nasıl olsa kimse göremez denizdeyken. Şöyle atayım. Bir diğer loot yeri de arkadaşlar buradaki şeylerdir. Konteynerler. Ama sadece kırmızı ve üstünde Mercury. Yani bu şeylerin adı yazan konteynerler. İçinde böyle görmüş olduğunuz gibi para çantaları falan çıkıyor. Gidip şu kameraları etkisiz hale getireceğim. Lootlarla sonra ilgilenelim. Güvenli bir şekilde hemen gideyim. Gelen var. Ya da çıkan. Çıkan. İşçi. Bu katta çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Çünkü bu kat çok sıkıntılı oluyor diyebilirim. Arkamda bir güvenli şey olabilir, sivil. Onu hiç aldırmayacağım. Nereye gittiğini tam görmüyorum. Evet, arkamda. A K kart böyle askerlerden düşürmüş bu arada.
Going on over here, man? Sorry, sir.
Hemen şunu e, cevaplayıp çantaya koyalım. Buradan görürler. Bu arada sakın şu arkadaki kapıyı açmayın. Şunu. Çünkü eğer arkadaki kapıyı açarsanız bu sefer askerler buradan gidip böyle çıkıp dolaşmaya başlıyor. Evet. Bir tane
Body bag case right here.
çantası koymam lazım. Hiç kalmamış.
Evet. Hazırım. Kokain var. Levyeyi buradan da alabilirsiniz. Bu arada levye sadece bir yerde doğmuyor. Birçok yerde doğuyor. O yüzden kolaylık sağlıyorlar. Burayı açsam mı açmasam bilmiyorum. Bir dakika dur. Orayı açmayacağım. Ben koşup şurayı açacağım. Neden diye sorarsanız bilmiyorum. Buraya açasım geldi. Sağ tarafta server olması lazım. Sonra çalacağız. Şimdi arkadaşlar burada loot atarken dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü şu yukarıdan gezenler e, yerdeki loot'u görebiliyor. O yönden dikkatli olmanız lazım. Güvenlik kameralar şu an sıkıntı değil bizim için. Buldum sana. Hemen şunu da göndereyim. Evet. Nereye geldik? Şuradan aşağı atlayıp diğer lootları da hafiften şöyle taşıyacağım. Mesela altın, her çeşit maden, maden diyor. Her çeşit e, değerli şey çıkıyor diyeyim artık. Orada fazla ileri atmayın bunu da. Burada mesela merdiven altına atarsanız direkt buradan görüyorlar. Onu da söyleyeyim. Ve çantaları da uzaktan fazla atmayın çünkü denize gidip e, kötü oluyor, yani denize düşebiliyorlar alamazsanız denizden. Bu çantaları teker teker taşıyacaksınız. En rahatı kokain. Hem hızlı hem değerli. Bak. Silahlar. Buradaki oyundaki en ağır loot eğer birazdan karşımıza çıkarsa gösteririm. Şunu götürdükten sonra tabii. Şunları bir garantiye almam lazım. Sağa sola bakmakta yarar var. Hemen diğerine alayım. Dördüncü çantamız gitti. Burada kaç tane var saymadım bilmiyorum.
yedi ya da sekiz olur. Bakın mesela silahlar, e, taarruz silahları altı yüz doksan bin oldu. Para üç yüz bin falan. Tam bilmiyorum. Ama burada şey hmm, artifact yani tarihi eser bir milyona falan denk geliyor. Öyle bir şey hatırladım. Kokain dört yüz altmış bin. Evet, şu an altı tane oldu bile. Az kaldı. Belki fazladan bir iki tane daha loot bile alırız. Kolay yerlerdekini. Şu an toplam kaç? yedi çanta ve üç, dört milyon olmuş bile. Kaç çanta kaldı? Bir tane son bir tane kalmış. Evet, altın altı yüz altmış bir bin. Nasıl olursa silahlar daha pahalı. altı yüz altmış dört bin galiba, seksen bin. Öyle bir şey.
Guard over here.
Oraya dikkat etmek lazım kaçarken. İyi, çatıda dolaşan yok ama bu e, fazladan loot yerine fazladan asker geldiğinde çatıda dolaşanlar çok fazla olacaktır. O yüzden dikkat edin. Şu an on tane oldu. Normalde iki tane alıp gider. Bayağı kolay olduğu için fazla loot da alacağım. Bak şöyle bir çantamız var. Bir çanta da burada var. Yani şu an görev bitmiş. Şunu içeri bırakayım. Gidip diğerini alayım. İki kişi öldürdüm. İki kişi öldürdüm. Bir güvenlik görevlisi, bir de şurada duran adam öldürdüm. Yani şuradaki duran adamı, buradaki duran adamı öldürmek zorundayız ya bence. Yoksa baksana nasıl geçeceğiz. O çantaları iki saat götür. Uğraştır. Gözükmeden C T R L'e basılı tutarak basılı tutarak pardon.
Evet, on beş dakikada görev tamamlandı. Gidip fazla loot alacağım. Şu helikopterin, helikopterin getirdiği loot'u bırakacağım.
That'll do for Gage, but you can stay for more.
Fazlasını alalım. Zıplayamadım. Buraya mı geliyor? Yok. Hep görev verecek. Şunu açmaya çalışacağım da. Beni darlıyorlar. Ve boş çıktı. Ha, çıkmaz. Helal.
Stay low and quiet.
Şimdi bu arkadaş bekleyeceğiz. Sonra bunu da atacağım. Çanta. altı milyon oldu gördüğünüz gibi. İlerliyor buradan. Şu işte dediğim gibi şey, işçi ustası diyeyim. Keycard onda da var. Oğlum içeri mi girmiş? Evet, içeri girmiş. Enteresan. Demek böyle girebiliyor, içeri girebiliyorlarmış. Yani iki saniye önce falan gitse
Watch it, guys.
çantalardan birini görecektir. Ceset bırakmadık orada. Loot da bırakmadık. Tabii şuradan geçmesi çok sıkıntı ya. Geçtim. Gidip bakayım bir şeyler var mı? Ekstra loot nereye düştü? Şuradan da bakmak lazım. Alacağım sandım. Bakayım. Bir şey yok. Şurada bir tane şey var.
Got a guard.
Murky Water. Acaba oraya spy cam koyabiliyor muyum? Böyle bir tane güzel olur. Bir şey baksana.
Stay back.
Bu sabit mi? Sabitse çünkü arkasında benim koyduğum şey var. Hmm. Tamam, loot drop off, drop off point, drop off point.
They haven't seen us.
Tamam. Şöyle bir uzatıyorum da şu an sıkıcı oluyor mu acaba? Ama şuradaki kapakları kendine açık olan konteynere gideceğiz arkadaşlar. Çünkü artifact onun içinde.
They're everywhere.
O gelen fazla loot'tan bahsediyorum. Burada buraya kadar gelmişler. Ben diğerini atarım. Şöyle de. Çıkışa geldik.
Got a guard over here. Got a guard. They haven't seen us.
Ne diyor? Set of alarm. Şu adam sabit. Şu adam sabit. Şu değil.
I see a guard.
Diğerleri de sivil. Şu da sabit değil.
Watch it. Guard. Got a guard.
Bu gitti orada durdu ya sabit. Şimdi artifact, ben bunu nasıl taşıyacağım?
Place I can sell that. Marrakesh.
Marrakeş'te. Marrakeş'te satacakmış. Aslında kolay oluyor. Dur bakın ne kadar mal ediyormuş. Şu an bayağı sen sabit. Oraya gitmiş durmuşsun yani. Yapayım ben. Sen yoluna devam et. Birazdan kaçman gerekecek. Görüşürüz.
I almost can't believe we did it!
Sonuçta aldık alacağımız arkadaşlar. Gerek yok. Gerek yok.
Expertly done, gang. You guys are like shadows.
Yani bence de gerek yok. Ne aldık? bir milyon altı yüz iyi para. Kolay para. Ne kadar experience? dört yüz üç bin. Ee, acaba sonunda şey, evet, alarm çaldı ya son sahnede. Evet, start notes alamamışım. Siz alırsınız bence.
Evet. Renk paketi geldi. Kırmızı, turuncu. Güzel. Ee, arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz şu altta bir yerde beğenme butonu olacaktır. Ve sonraki videolarımdan da bildirim almak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi eğlenceler. Kendinize, kendinize iyi bakın.